Merhaba arkadaşlar. Pro oyuncuya hoş geldiniz. Bugün Agario oynuyoruz. Agario. Does şu oh, ah, ah, ver lan, ver parçaları. Parçalarını ver. Parçalar. Aaaa! Ver onu. Bugün fazla konuşmayacağım. Bir o saçma video için özür dilerim. Evet, şöyle gidelim hemen. Gel lan gel gel, beni yersin. Yersin beni, yersin ha. Yersin. Yersin. Oyun yapmışlar be. Oh ya. Hadi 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 hadi. Of, canım sıkıldı. Yeah. Yiyecek. Yiyecek istiyorum ben. Hala yiyecek yemek. Kamera kapandı.
Enes orada bir şey var mı? Bak bakayım.
Tamam, geri döndüm. Evet, geri döndüm. Evet. Babam bir şey dedi bana. Şimdi geri dönelim ve yenildim. Ya biraz başka bir şey yapalım ya. Bugün fazla konuşmayacağım. Çünkü saçma video olacak. Çünkü kamera bozuk evvel galiba. Tamam, geri döndüm. Geri döndüm. Tamam, sakin olun. Sıntık. Sıntık. Gel gel. Gel bakma, sana dünya kaç bir şey göstereceğim. Gel lan. Yemedi değil mi? Yemedi mi lan? Gel lan yenge. Yenge. Gelme. Gelmeyin ulan. Birleş. Birleş. Tamamdır. Gel lan gel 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 gel. Gel. Gel lan. Gel lan. Ve o Matrix öldü videoma da özür dilerim. Çok saçma video oldu. Ah.
Ay. Team mi olsak ya? Team olak biraz ha. Bakın, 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 bakın. Bu benim, bu benim. Şu an Rainbow'da oynuyorum. on dördüncü sıradayım. Çok güzel. Hadi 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 hadi. hadi. Arkadaşlar iki dakika dondurup gelebilir miyim? iki dakika, iki dakika. Şu mouse'un ben... Lütfen affedin beni. Arkadaşlar özür dilerim. Şu mouse beni gıcık etti. Tamam. Gel, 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 gel. Çok güzel, bana yem yaptın, bana yem yaptın. Europia. Gene ya, gene ya. Şöyle ya. Tamam tamam, dur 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 dur. Lan dur. Gebereceğiz. Gebermeyeceğiz. Çünkü biz proyuz. Dur dur. Niye gitmedi bu geride? Bakmayın şu aşağı, bakmayın şu aşağı, bakmayın. Bakmayın şuraya. Tamam, kapatalım. Şuraya bakmayın, orada bir şey bir şey var. Terbiyesiz terbiyesiz. Koymayın şunu ya. Ya şunu koymayın abicim. Terbiyesizler. Terbiyesiz. Şimdi tam ya. Tamamdır. Bir şey olmaz yani. Değil mi? Animated. Tamam. Hemen şuradan göremezsiniz ya. Hangisini yapalım? Takım modu. Takım modu evet mi? Evet, takım modu, evet. Takım modu iyidir. Takım modu oynayalım. Güzel oynayalım. Uf, kırmızı çok güzel lan. Kırmızıyız. Yeniyoruz. Bunun kaşını. Batuhan. Batuhan Bey ne demiş? Batuhan bir şey dememiş. Aa, ezan okunuyor. Of. Bu ara arkadaşlar teşekkür ederim. Dört tane abonemiz var. Devamını bekliyorum. Hadi oğlum. Ulan var ya. Bugün de sinirim bozuldu ya. Ghostlar. Ortak olmak isteyen. Geri zekalı. Bunda grup. Çık grup. Bekle, bunu beslemem lazım. Dur. Lan dur lan dur dur dur. Tiriri.
Ya ben şu kamerayı bir sabitlesem ya. Of, çok sinirimi bozuyor. Siz de rahatsız oluyorsunuz, ben de. Tamam o zaman şimdi gidip geliyorum. Ama geri döneceğim. Evet, geri dönmeyeceğim. Hayır, tabii ki de geri döneceğim. Özür dilerim, bu videoda çok kapattım. Çok özür dilerim. Ezan da okunuyor. Gelip gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim geri. Bilmiyorum kamera şimdi iyi mi, kötü mü, hiçbir fikrim yok çünkü kamerayı göremiyorum. Ya of, hadi ya, hadi ya, hadi ya. Ya çok sıkıcı ya. Üf. Çıkıyorum ya, boşver. Yiyin beni. Alın, ye beni, ye beni. Ye beni, ye beni, ye beni. Geri zekalı. Ye, ye beni. Ya iyi mi ya? Şu an hiçbir fikrim yok. Top on diyor. Buna bir çözüm. Haydi lay lay lay. Haydi lay lay lay. Haydi lay lay lom. Tamam, şimdilik iyi. Hadi şimdi ne yapalım? Kocaman yem. Kocaman yemi severim. Oha oha. Hakikaten de kocaman yani. Gel gel lan, gel. Gel buraya, gel bana gel. Hileci. Oyundan çıktı. Ulan ben senin var ya. Tam bir Arnavut ciğerim ya. Gittim mal gibi. Oğlum hadi lan, hadi lan, hadi lan, hadi lan. Hadi, hadi. Bastık. Yandık, yandık yavrum, yandık. Yandık gülüm, yandık. Yavrum yavrum yavrum. Bir dakika, ha bir dakika lan. Kendini birden. Neyse boş ver ya. Ya bugün çok sıkıcıyım ya. Of. Uykum var ya. Evet. Şu an saat altı. Yapping girl. Aha yandık. Bas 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 bas. Yürü oğlum. Bas oğlum. Yürü oğlum.
Hadi yavrum. Yürü yavrum. Yürü gülüm. Gel buraya, gel buraya, buraya gel, buraya gel, buraya gel. Kaçma benden. Kaçma dostum. Oha lan, adam direkt büyüdü. Büyücü seni. Birincide kim var? Pro team olan. Ben pro team'im. Tabii ki şaka yaptım. Ben pro oyuncu. T R team olarak. Team olan yazmış. Birisi de team olalım ya. Yakup. Yakup. Gel bir bir gel gel. Gelin. Gelin adamım gel adamım. Lan ben ikiz değilim lan. Aha. Aha. Allah için gel. Please. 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 Please don't give up. Please don't give up. Please don't give up. Gel buraya. Gel buraya. Gel işte ya. Dur lan, daldım. Sıkışacaksın, en sonunda sıkışacaksın. Seni bırakmayacağım ben. Şöyle yandan az. Kaç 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 kaç. <laughs> Bak bak çakal ya. Lan lütfen git be. Diyeceğim bir şey yok. Bu arkadaşlar birden babam geldi. Babam bir şeyler söyledi, onun için çok özür dilerim. Babam. Babam bana bir şey söyledi. Evet, o arada kapattım zaten. Gene mi kapatayım? Kapatmama gerek yok. Şimdi, şimdi ne yapalım? Eğlence bir eğlencelik olsun be. Ve arkadaşlar cumartesi ya da bilmiyorum başka bir gün Minecraft'ta çekebilirim. Minecraft modsuz survival çekebiliriz. Ama ilk defa bunu ben yapıyorum. Modsuz survival. Ben öyle düşünüyorum yani. Biraz komiklik anlamında bir şey yani. Arkadaşıma gideceğim. Orada çekeceğiz. Öyle ya.
Şimdi bakalım kaç dakika, on iki dakika yeter mi? Yeter ya. Neyse arkadaşlar, kapatmayayım. Zaten çok saçma bir videodu oldu yani. Here we go. on üç olsun, bitireceğim. Oy. Canım çok sıkılıyor. I am here. I am good boy. I am good. I'm boy. I'm boy. I'm I am good. I'm boy. I'm good. Neyse, bay bay arkadaşlar. Başka bir görüşmek, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bir daha beğenmeyi unutmayın.